Midem mi boş benim tabii? O ne oluyor bunların hepsi? Ay bunlar da kesmeyecek beni ya. Hı? Tıkınmaya mı geldin Elmas Bey? Yemişsin yiyeceğini zaten. Düşün. Düşün salak kafa düşün. Ne yiyeceksin otelden dönünce? Tamam ya. Sakin. Kızım sen 500 defa kandırdın bu adamı. 501. niye olmasın değil mi? Açmıyor tabii. Yüzüme kapıyor benim şimdi. Açmayacak.
Efendim?
Cahit yalvarıyorum kapatma telefonu.
Sen beni hangi yüzle arıyorsun Allah'ın cezası ha?
Cahit bak ben çok fenayım valla. Sabahtan beri kuskus içim dışıma çıktı. Ya sinirden bir lokma bile atamıyorum ağzıma.
Ben seni defalarca dinledim. Defalarca yedim senin bu iğrenç numaralarını Elmas.
Cahit bak ben çok pişmanım. Allah belamı versin ki çok pişmanım.
Aslında biliyor musun? İnanıyorum pişman olduğuna. Bütün kalbimle inanıyorum hem de. O şantaj parasını kaptırdığın için ne kadar pişman olduğunu inanıyorum Elmas.
Cahit yalvarıyorum kıyma bana.
Yemez. Cahit artık yemez Elmas Hanım. Bitti artık. Bak, bu sana son söyleşim. Beni bir daha arama. Yemin olsun yoksa o çiftliğe gelip eşyalarını toplamaya bile fırsat bulamazsın.
Ay bittim ben. Bittim ben. Bu sefer vallahi bittim ben.
Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin.
Adam sana bunca yıl canım dedi, sen canın çıksın dedin. Sen kocanı hiç sevmedin Nazan. Hiç bağrına basmadın. E o da gel gel diyen bağrı açık birine kaptırdı kendini. Sen sevgini Cahit'ten sakladığın sürece bir elmas gidecek, öteki elmas gelecek biliyor musun? Bunu o kalın kafana sok. Sizin çocuğunuz bile yok. Cahit'i eski günlerin hatırından başka sana bağlayan hiçbir şey yok Nazan.
Sen dur, ben açarım. Hoş geldin hayatım.
Ne o? Kızlar hasta falan mı?
Yo, kimse hasta falan değil. Herkes turp gibi maşallah. Bu gece kocamı ben karşılayayım dedim. Niye? Şaşırdın mı?
Ya yani.
Salona gel. Sofra hazır. Bugün mutfağa girdim. Hızımı alamadım. Soframızı da ben hazırlayayım dedim. Beğendin mi? Hadi gel.
Sen bizi ikimize sofra mı hazırladın?
Hı hı. Mert bugün çok mızmızlandı. Aytül Hanım da onunla birlikte yedi. Sonra da beraber yukarı çıktılar. Bize de karı koca birlikte yemek yemek düştü. Hadi otur.
Ben şirkette yedim Nazan. Sana afiyet olsun. Duş alacağım sonra da yatacağım ben.
Afiyet olsun. Kusura bakmayın, işlerim gecikti biraz.
Sorun değil. Biz böyle gayet iyiyiz.
Yiğit Beyler burada. Ama sanırım haberiniz vardı.
Ya kaçmamışlar demek. İclal bu tesadüften pek mutlu değildi ama.
Kaçmamışlar.
Evet, çok güzel.
Aa, tamam.
Ben müsaadenizle makyajımı tazeleyip geleyim. Peşimden gel.
<clears throat> Ben bir lavaboya kadar gidip geleceğim.
Sen git hayatım. Ben de tatlıları söyleyeyim o zaman.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Aa, çok pardon Nur Hanım. Affedersiniz. Biz de pılımızı pırtımızı toplayıp gidecektik. Ne saçmalıyorsun sen ya? He? Sizin ne işiniz var? Biz önce geldik.
Ya ne saçmaladığımı biliyor muyum ben sanki? Ya kabus gibi. Aynı oteldeyiz resmen.
O kabus bize ait.
Aa, çok pardon Yiğit Bey. Yani eski karınızla balayınızı mahvettik. Yalnız biz iş için burada olduğumuz için çekip gidemiyoruz. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Ya laf kalabalığını bırak Allah aşkına. Sen o adamla niye baş başa yemek yiyorsun ha? Neden her kafamı çevirdiğimde o adam etrafında?
O adam dediğin adam benim işverenim.
Senin patronun Fırat.
Fırat'ın patronu da o.
Şöyle bak ya. Şöyle bak ya. Karımdan haberim yok benim. Ben seni çiftlikte zannediyordum. Sen otelde o adamla karşıma çıkıyorsun benim.
Buraya gelirken beklediğim son şey bile sizinle aynı yerde kalmak değildi. Ha. Ama söylediklerine bakıyorum da iyi olmuş. İyi ki çekimler bu otelde olmuş. İyi ki gelip tatilinizi zehir etmişim.
Dikkat et de o çekimler sana zehir olmasın.
İşimi yapıyorum. Hiçbir şey yapamazsın.
Ha, sen bas damarıma. Sen bas damarıma.
En başında tatile çıkarak damarıma basan sensin.
Bak o adamı iş dışında etrafında istemiyorum senin.
Kerem Bey aslında düşündüğün gibi biri değil.
Hemen tanıdın adamı ha. Hemen tanıdın. Sen o adamla magazinlere düştün ya. Arana mesafe koyacağına otelde baş başa yemek yiyorsun.
İstediğin kadar eskürle. Gecenin sonunda ben Elmas'la aynı odada kalırken İclal'le aynı yatağa girecek olan sensin. Tamam mı? Anladın mı şimdi? Bana tek kelime etmeye hakkın yok.